Merhaba Civan kardeşim, hoş geldiniz. Tekrar seninle birlikte olmakta mutluluk duydum. Tabii ki biz bir yıl dediğin zaman bir yıl aslında az bir zaman değildir. Yani insan ömründe çok şeylerin sığdırdığı bir zaman aralığıdır. Biz de geçen seneden bu yana neler yaptık, neler yapmadık. Tabii bunun hesabını vermemiz gerekir. Veyahut da söylememiz gerekir. E, Geçen senede beri e, zaten ben özellikle Doğu ve Güneydoğu yöresine e, ait bir insanım. O bölgenin insanıyla iç içeyiz yani tabanımız çok kuvvetli bir tabanımız var. Onlardan e, devamlı ilişki içerisindeyiz. Yani halkla bütünleşmiş durumdayız yani. <clears throat> Şimdi bizim geçen sene bitmekte olan bir tane camimiz vardı Çamlıkule'de, Buca Çamlıkule'de. Bu camimiz üç katlıydı. Birinci katı işte en alt katında taziye evlerimiz vardı. Biliyorsunuz Doğu ve Güneydoğu, özellikle Anadolu insanı için taziye çok önemlidir. Son zamanlarda da tabii ulaşımın daha rahat oluşu veyahut da hızlı gelişim olduktan olduğundan dolayı taziyeler kalabalıklaşıyor yani. Eskide mesela ulaşım sıkıntısı vardı. Her ailede bir kişi gelirdi taziye. Şimdi bakıyorsunuz ailede üç dört kişi taziye geliyor. Bu kadar kalabalık gelen bir taziye için gelen insanları <clears throat> bir yerde misafir etmek mümkün değil. Çünkü evlere sığamazlar, çadırlara sığamazlar. Hele yazın mesela İzmir sıcak, sıcak bölgede çadırlar çok sıkıntılı olur. Veyahut da kışın soğuk olur. Bundan dolayı yaptığımız taziye evleri vatandaşlar için çok çok güzel bir yerler oldu. Bu taziye evleri tabii aynı zamanda bir toplantı yerleridir. Yani bazı böyle önemli toplantılar, konferanslar da orada yapılabilir. Hatta bazen özellikle kadınlara yönelik kurslar, işte yemek kursudur, pasta kursudur, dikiş nakış kursu, dikiş nakış değil de diğer kurslar açılabiliyor. Hatta bu arada bir e, okuma yazma kursumuz da açılacak oralarda. Taziye evlerinin üzerinde şeylerimiz var, e, anaokullarımız var. Dört tane sınıfımız var. Bu dört altı yaş anaokuludur. Tamamıyla devlete bağlı. E, atamalar da devlet tarafında yapılıyor. Bunun tek bir özelliği var. Bunun parasız bir yer oldu. Yani şu an günümüzde bir özel anaokulu yirmi milyardan, yirmi bin liradan aşağı olmazken bizde bin beş yüz lira. Bu bin beş yüz lira da çocuğumuzun kullanabileceği peçetedir, sıvı, sıvı sabundur, o tür şeylere gidiyor yani kendilerinin temizliği için gidiyor. Burada da güzel bir eğitim de veriyoruz. Yöre halkı da bunda çok mutlu. Hatta bize bayağı bir talep vardı. Taziye evinin üzerinde şey var, bizim işte ibadethanelerimiz var. Cami dediğimiz ibadethane hem kadınlar için hem erkekler için. Özellikle bir, e, mimari yapısı da çok değişik bir cami. Çok rahat, çok rahat ibadet yapılabilecek bir yerdir.
Diğer tarafta Kuruçeşme pazar yerimiz vardı. Kuruçeşme pazar yerinde bir taziye evimiz vardı. Bayağı dar, küçük, yani insanların sığacak bir alanı yoktu. Oradaki insanlarla beraber bir ön ayak olduk. Orayı da büyüttük. Hem kadın hem erkek. Bütün sponsorluğu kendileri yaptılar. Kendileri ödemeleri yaptılar. Çok güzel bir taziye evleri oldu. O, o yöreye, Kuruçeşme'ye yetecek kadar bir taziye evi. Bunlar taziye evleri şeyler derken bir de bizim uyuşturucuyla ilgili bir projelerimiz vardı. Biz e, özellikle uyuşturucuya karşı çok sert bir şekilde muhalefet ettik, yani hala da ediyoruz. Ben aynı zamanda İzmir'de hemen hemen ilk uyuşturucu komisyonlarda görev alan kişiyim. E, benim sivil toplum örgütü olarak da uyuşturucuya karşı bir derneğimiz var. Onda başkanlığını yapıyorum. Uyuşturucuyla ilgili paneller, uyuşturucuya alışmadan önce e, insanları uyarıyoruz. Yani çocukları da uyarıyoruz, anneleri, babaları uyarıyoruz. Yeter ki alıştırmadan önce. Alıştıktan sonra bunlar zaten tedavi olmak mecburiyetindedirler. Tedaviler de çok çok zor. Öde madde bağımlı tedavisi de zor bir e, süreç. Çok iradeli olmaları gerekir. Çok büyük bir fedakarlık yapmaları gerekir. Dolayısıyla bu riski taşımamaları için daha uyuşturucuya alışmadan önce önünü kesmek. Ailelere çocuklarının önünü kesmek. Ben her zaman şunu söylüyorum. Aile kurumun başıdır. Çocuğuna sahip çıkarsa, çocuğunu kimlerle gittiğini, kimlerle gezdiğini, ne yaptığını devamlı kontrol ederse bundan büyük şeyle sıyrılırlar. Yoksa bu dönem, bu dönemde bu çevreyle çocuklarımızın madde bağımlılığına alışmaları çok kolay. Çünkü her madde bağımlısı sonra da satıcı oluyor. Sebebi de şu. E, bu büyük bir rant var bu işin içerisinde. Bakıyorsun ki bir tane işte madde bağımlısı bir genç alıştığı zaman bu parayı bulamıyor. Ne yapıyor? Yanındaki insana satıyor. Yanındaki insana alıştırıp, yanındaki arkadaşına alıştırıp ondan kar elde ederek kendisi de uyuşturucu tedarik etmek mecburiyetinde kalıyor. Veyahut da öylece kendine uyuşturucu tedarik edebiliyor. Biz bu arada tabii çalıştaylar yapıyoruz. Bu çalıştaylarda da özellikle uzman kişileri de davet ediyoruz. Özellikle ben her zaman şunu söylüyorum. Emniyet Genel Müdürlüğümüz bu konuda çok hassas. Emniyet Genel Müdürlüğümüzde uzman şahıslar bu konuda gelip halkı bilgilendiriyorlar. Gerekli uyarıları yapıyorlar. Her, her aileye söylüyorum, devamlı diyorum. Akıllı telefonu olan insana Uyuma diye bir program var. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bir programı var. Onu mutlaka indirsinler. Uyuşturucu satıcılarını gördükleri yerde ve da madde bağımlısı gördükleri yerde o uyuma programına bir böyle tıklama ile en kısa zamanda emniyet yanlarında oluyor.
Gelen emniyet güçleri onların yerlerini, konumlarını da kimseye gösteremiyorlar. Dolayısıyla bu uyuma programını her vatandaşın indirmesi gerekir. Bakın ben Civan Bey şunu söylüyorum. Benim çocuğum içmiyor, benim ailem kullanmıyor demeyelim. Eğer senin ailen, çocuğun içmiyorsa ama komşun içiyorsa, oradaki madde bağımlısı varsa sen her zaman tehlikedesin. Sen çocuğun da tehlikededir. O çocuk zaten kendisi tehlikededir. Ölüme yakındır, vurmaya yakındır, hapishaneye girmeye yakındır. Ben devamlı şunu söylüyorum. Bir anne evladını dokuz ay karnında taşıyor. Doğurduktan sonra da el bebek, gül bebek kokluya kokluya büyütüyor. Nazlı bir şekilde büyütüyor. Okula dahi götürürken elinde tuturup götürüp getiriyor. Zaman geliyor bu nazlı olarak büyüttüğü çocuğu bakıyorsun annesinin kafasını kesip balkonda atıyor. Veyahut da tam tersi anne o sahiplendiği evladı böyle kıyamadığını, koklayıp da zıplattırdığı evladını bir bakıyorsun gelip sana yalvarıyor. Ne olur bu evladımı hapse mi attıracaksınız, bir yere mi göndereceksiniz, bir yere mi tıkayacaksınız? Yani evladında vazgeçiyor. Çünkü evladı onun için bir tehlike yaratıyor. Böyle bir tehlikeyle karşı karşıya kalan bu madde bağımlılığı konusu çok çok önemlidir. Bizim bazen zeytin ağaçlarımız kesiliyor diye biz gidip protestolar yapıyoruz. Günlerce o zeytin ağaçlarının altında kalıyoruz kesmesinler diye. Veyahut da bir yeşil alana bir şey yapılıyor. Günlerce orada protesto yapıyoruz. Diyoruz ki buraya yeşil alanımızı bozmayın. Aliağa'da gemi söküm tersaneleri vardı. Orada bir tane gemi geldi işte kanserojen maddesi var diye günlerce orada e, şey yaptık, nöbet tuttuk. Orada söküm yaptıramadık. Bakın biz bunları hepsini yapıyoruz. Ama biz bu uyuşturucunun protestosunu yapamıyoruz. Halbuki o geminin yapacağı zararlar veyahut da o yeşil alanlar, o zeytin alanlar bu bizim geleceğimizin, çocuklarımızın kullanımı içindir. Ama bu uyuşturucu öyle bir hal aldı ki geleceğimize götürecek çocuklarımız yok. Çünkü günden güne çığ gibi büyüyor. Artık elektrik trafolarında uyuşturucu satılıyor. Yani uyuşturucu satıcılar günlük paketlerini elektrik trafolarına sokuyorlar. Akşamlarda gidip dağıtıyorlar. Böyle bir hal almış. Emniyetimiz çok güzel çalışıyor. Emniyetimiz yeter ki bilinçlendirilsin. Yani bilgilendirilsin, bilinçlendirme demek istediğim bilgilendirilsin. En kısa zamanda müdahale ediyorlar. Fakat tabii kanunlarımızda da bazı sıkıntılar var. Yeniden kanun yapıcılarımız bunu dikkate almaları gerekir. Uyuşturucuya verilen cezalar, satıcılara verilen cezalar veya da üreticisine veya da kaçak olarak ülkeye sokanların cezaları yeniden değerlendirilmeleri gerekir. Çünkü her gün bir uyuşturucu bir aileyi yok ediyor. Görüyoruz işte televizyonlarda, basında her gün bir böyle bir vakalar görüyoruz yani. Dolayısıyla uyuşturucu çok büyük bir tehlike, çok büyük bir zulüm insanlar için.
Evet Civan.
Son olarak e, Buca halkına, İzmir halkına vereceğiniz bir mesajınız var mıdır?
Valla şimdi şöyle söyleyeyim. <clears throat> Biz belediyeleri alırken çok büyük ümitlerle geldik tabii ki. Yani halka hizmet edeceğiz diye geldik. Fakat maalesef ekonomik krizler olsun, bütçedeki sıkıntılar olsun, biz şu an yeterince bir hizmet vermediğimizin farkındayız. Ee, bu tabii tamamıyla belediyelerle ilgili değildir. Günlük ekonomik krizler de bizi bu hale getirdi. Bugün işte asgari ücretin veya da emeklinin aldığı maaşlar da belli. Böyle bir düzende tabii belediyenin de mali bütçelerde, mali dengeleri bozuk. Keşke biz daha büyük şeyler yapabilseydik. Ben İzmir halkına veya da Buca halkına şunu istirham ediyorum. Ailelerimiz, çocuklarımıza, evlatlarımıza sahip olalım. Onlar uyuşturucuya alışmadan önce önlerini keselim. Çünkü alıştıktan sonra gerçekten işleri çok zor. Herkese saygılarımı sunuyorum.